Sayın Başkanım, çok kıymetli. Hoş geldiniz diyorum. Cenab-ı Hak Ramazanımızı mübarek eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin inşallah. Devletlerimizi ilelebet payidar eylesin. Her türlü kazalardan, belalardan, kötülüklerden muhafaza eylesin. Biz Azerbaycan'la o kadar yakınız ki birbirimize. İnşallah bu birlikteliğimiz Diyanet hizmetlerine, din hizmetlerine de en güzel bir şekilde yansır. Bizim Azerbaycan'da müşavirliğimiz var biliyorsunuz. Yapılan çalışmalar, hizmetler Azerbaycan'daki kardeşlerimiz için neler yapabiliriz? Hem din eğitimi noktasından hem diyanet hizmetleri noktasında nasıl işbirliği yapabiliriz? Hep bunun gayreti içerisindeyiz.
Azerbaycan-Türkiye ilişkileri doğru buyurdunuz. Dünyada bunun gibi ikinci bir modeli yok. İster halk arasında olsun, ister tarih, dil, etnik bir bağımız olsun, ister kurumlar arası ilişkiler olsun ve tabii ki en önemlisi Cumhurbaşkanlarımızın ileri sürdüğü o strateji siyasetin bugün hayatımızda görsenmesi, gösterileri bizim için çok önemli. Karabağ Savaşı'nda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Erdoğan'ın siyasi desteğini hiçbir zaman unutmayacağız. Bugün de bizim için çok değerli. Ve bu siyasi manevi kardeşliğin savaş içerisinde simgesini bugünlerde de birçok alanda görmekteyiz. Düşünüyorum ki yakın gelecekte Azerbaycan-Türkiye ilişkileri, projelerin boyutu, çapı daha da büyüyerek iki cumhuriyetimizi, halkımızın rifahı için çok büyük ürünler verecek. Bir daha sizi bu müqəddəs Ramazan günündə görmek beni fevkalade mutlu eder. Ramazan çok doğru buyurdunuz. Merhamet ayıdır aynı zamanda. Bölüşmek ayıdır. Destek ayıdır. Bu bölüşmek destek ayında bizlerle bu aşamada yaptığımız aktivitelere, çalışmalara destek verdiğiniz, bölüştüğünüz için bir daha size teşekkür ederim. Allah oruçlarınızı kabul etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.